Herkese merhabalar sevgili dostlar. 5 Ekim Cumartesi günü Diyarbakır Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 6 koşulu bir program sizlere sunacağız. Ankara tahminleri de kanalımızda mevcut, seyredebilirsiniz. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcut, seyredebilirsiniz. Ankara'da 10, İzmir'de de 9 koşu var. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yani birisi 9, biri 10'du da evet, muhtemelen Ankara 10, İzmir 9 şeklindeydi. Diyarbakır'da şimdi size bir tane altılı vereceğiz. Diğer iki ilimizde de ikişer tane altılı var. Bu yüzden oralara bilhassa daha çok bütçe ayırdığımızı belirtmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi tahminlere geçeceğim. Öncesinde kanala abone değilsek lütfen rica ediyorum abone olalım. Videoyu beğenelim. Beğenmek bedava. Yani bir beğeni tuşuna tıklamanız bizim için son derece kıymetli. Ama bunun dışında ekstra destek vermek isterseniz katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz. Bakın biz İzmir ve Ankara daha çok oynanıyor deyip Diyarbakır'ı yapmamazlık yapmıyoruz. Diyarbakır videosu da çekiyoruz sizlere. O yüzden özellikle de bu videoyu izleyen arkadaşlardan çok daha fazla rica ediyorum. Hani Diyarbakır'ı da oynuyorsunuz. Yani hem İzmir hem Ankara, bir üstüne Diyarbakır'da oynuyorsunuz. Sizlerin desteklerinizi bekliyorum. Bunu belirteyim. Yani maddi bir destek olmasa da zaten dediğim gibi kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz bizim için son derece kıymetlidir diyorum ve başlıyorum tahminlere. Saat 9'da ilk koşu Diyarbakır'da şart 5 mücadele olacak. 4 yukarı Arap atları 1200'de kuma çıkıyorlar. Arkadaşlar burada Balkohan ve Diyarbakır Ekür olarak start almakta. 12 adet safkan start alıyor bu koşuda. Favori göstereceğimiz safkan bu koşu için net bir manada bulunmamakta. Ama favori paket halinde diyebileceğimiz bir size küçük kupon önereceğim. Sonra geniş kupon kısmına da geçeceğim. 2 numara Diyarbakır'la başlayalım. Ekürlerin ikisinin de şansı vardır bu arada. Balkohan'da 35 gün arayla geldiği için 62 kilo onu çok da zorlamayacaktır. Bu aradan ötürü biraz dinlenmiş ve güçlü vaziyette gelir. Diyarbakır ise son yarışını kazanmış bir at. Haliyle iki atın da şansı var. 2 numarayla başladım. Son yarışı etkisiz kalsa da verdiği 3 haftalık aranın ardından İsa Akyavuz idaresinde bu mesafenin de etkili safkanlarından her daim 4 numarayla devam etmekte fayda görüyorum. Bu atı da burada net bir şekilde oyunuma dahil ettim. Ve bu favori paketinin son ismi 11 numara Yol Kıran, Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki safkan. Buradaki bu üçlememizi tamamlayacak olan isimdir. O da bu sene 2 yarış koştu. Burada önemli arz eden bir husus var arkadaşlar. Fırat Üniversitesi koşusunda koştu son yarışında. Kısa vade 8 düzeyindeki bir yarışta pek tabii başka olasılıklar vardır ve işler zora binebilir. Ama daha evvelki yarışını şart 3'te kazandığını görüyoruz ve bu sene sadece 2 yarış koşmuş olmasından ötürü o kısa vade 8 biraz ağır gelmiş olabilir. Fakat şu anda şart 5 grubunda burada yol kıranında Ferit Yardımcı İdaresi'nde net bir fırsat bulmasını beklemekteyim arkadaşlar.
Şimdi oyun önerimiz burada 2, 4, 11 şeklinde bir küçük kupon oldu. Bir de geniş kupon için size 2 tane daha at tavsiyesinde bulunacağım. Bunlardan birisi arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz Remili Kız. 5 numaralı safkan 1.21.60'lık bir derece görmüşlüğü var. Hem de bu pistte gördüğü derece en hızlı derecesi Diyarbakır pisti. 12 Kasım tarihli bir derece. Ya bu çok önemli çünkü 9 yaşındaki bir safkan bu mesafede en iyi derecesini Diyarbakır'da gördüyse bu at gerçekten bu pisti çok iyi biliyor demektir. O yüzden burada Remili Kız'a geniş kuponda bu şansı tanımak lazım ki son yarış 5.lik elde etmişken bir sürpriz yapabilir burada. Ve geniş kuponu tamamlayacak olan son önerimiz size arkadaşlar. Burada İsa Katar idaresindeki safkan 42 gün evvelde ikincilik elde etmişti. 7 numara oğlum Recep yine tecrübeli bir safkan, 9 yaşında. Son yarışı ikinci ve arada 42 günlük çok güzel bir arası var. Buna istinaden de bu atı da yazabiliriz. Oyun anlaşılmıştır diye düşünüyorum. 3 tane at, 2, 4, 11 küçük kupon, 5 ve 7 ilavesi geniş kupon. İkinci koşuya geldim. Dicle Üniversitesi koşusu kupalı bir yarış. Kısa vade 7 düzeyinde 4 yaşlı Arap atlarını 1700 metrede kum pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar bu koşuda Renkat ve Güven abi Eküri, Yarova ve Kaan Hakan Eküri olarak start almaktalar. Bize favori göstereceğimiz safkan Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki 3 numara Renkat'tır. Renkat'ı ben bu koşuda alternatif tek olarak vermekteyim. Güven abi ekürisi burada tamamen bir fedai olarak koşacak gibi gözüküyor. Bir destek kuvvet olarak yorumlayabiliriz. Renkat'ın stratejik açıdan bir desteği de var burada. O yüzden alternatif tekim olmuştur. Fakat alternatif tek demek banko tek demek değildir arkadaşlar. Yanına at tavsiyesinde bulunacağım. 2 numara Kaan Hakan, Necmi Altın İdaresindeki safkan. Ara vermiş bir Yarova ekürisiyle birlikte start alıyor. Aziz Akdemir binecek ona da. Yani eküri, bu ekürünün de şansı olabilir. Kaan Hakan burada tabii daha avantajlı. Son yarış performansları yakın dönemde tabelalar ve galibiyet olması itibariyle. Üçüncü bir at denemesi olarak da İsa Akyavuz'la 6 numara Payidar Kaya'ya şans verebiliriz. Son 6 yarışının tamamında önerdiğimiz bir attır. Bunların 3'ünü kazanmıştır. %50 başarıyla birlikte geliyor son 6 yarış performansında. Burada da sürpriz bir isim olabilir. Çünkü Renkat'a ve Kaan Hakan'a çok ciddi bir oynama olacak, bir teveccüh olacak. O yüzden de Payidar Kaya birazcık daha boşluğa düşecektir. O boşluğu değerlendirmek isteyenler yazabilirler. Tekrarlıyorum, 3 numara alternatif tek, 2 ve 6 ilavesi bir oyun ihtimali olarak söz konusu.
Gelelim 3. koşuya, saat 10'da koşulacak 16 handikap 3 yukarı İngilizlerin 1200 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 8 adet safkan start almakta. Biz burada favori olarak 1 numara Grey Wolf'u görmekteyiz. 10 gün evvel kazandığı yarış bu atı favori görmemize sebep oldu. Ön ayak oldu. Son 6 yarışındaki tabelaları da malumunuz. Bir de şöyle bir durumda var. 1.16.01'lik bir gördüğü derece var. Yakın bir tarihte 5 Ağustos'ta gördü. Elazığ Hipodromu'nda benzer bir pist olarak yorumlayabiliriz. Bu derece 8 yaşındaki bir atın bu sene bu kadar etkili bir derece görebiliyor olması ve böyle bir pistte görebiliyor olması bizim için kıymetli diyebilirim. 2 numara Prenses Hira ile devam edeceğim. Aziz Akdemir dersindeki Safkan bir hafta evvel ikincilik elde etti. 1.15.63 geçen sene Mart ayından bir Şanlıurfa'da derecesi var. Yine bence kıymetli bir derece sayılabilir. Tabii ki Şanlıurfa olmasıyla da birlikte ama atın formda olması burada daha önem arz etmektedir. Ki atın formda olması demişken 3 numara Big Hill 14 gün evvel 5. olan Safkan bu 5.liğine istinaden şansını burada daha fazla arttığını düşünüyorum. Necmi Altın biniyor 60,5 kiloda. En iyi derecesi Kocaeli'de elde ettiği bir derece Safkan'ın. Bakın gösterelim şöyle. Onun için ben burada Big Hill'e de burada şans tanıyorum. Bu Kocaeli'de gördüğü dereceden bağımsız olarak yani söylüyorum. Atın genel kalitesi ve son yarışta 5.liğine istinaden burada oyun önerimi aldım. Ve 14 gün evvel 4. olan 4 numara Phantom Warrior son hane için tercih ettiğim safkan olmuştur. Bu atı da oyuna dahil ettiğimizde 4 safkanlı bir oyun yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 şeklinde bir düz hesapla geçebiliriz arkadaşlar bu koşuyu. Geriye kalan isimleri değerlendirmeye almadım. Yani bu şanslarının hiç olmadığı manasına gelmiyor ama biz makul bir oyun yapmak durumundayız. Biz öyle kafadan sallama bir oyun yapmıyoruz arkadaşlar. Tamamen istatistiklere bakıyoruz. Verileri inceliyoruz. Atlar nerede ne yapmış, kim kimi nerede geçmiş, buna göre oyun yapıyoruz. Yani işte bu at geçen sene şu atı geçmişti de vesaire deyip de bir tahmin de yapmıyoruz. Yani biz tamamen hani böyle son yarış dönemlerini de iyice inceleyerek sizlere oyunu veriyoruz. Geçiyorum bir sonraki koşuya. Dördüncü koşu saat 10.30'da şart 3 mücadele. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pist yarışı. Şimdi arkadaşlar bu koşuda açıkça şunu bir iyi değerlendirmemiz lazım. Dereceler birbirinden çok farklı gidiyor. Yani bunun tabii sebebi başka pistlerde olması vesaire durumları. İsmail amca mesela 1.28.40'ı var Şanlıurfa'da. Satvet'in mesela 1.25.28'i var Elazığ'da. Yani bu dereceler farklı pistlerde ama bir yandan bakıyorsunuz burada Diyarbakır'da 1.42, 1.34 dereceler var. 1.31, 1.30 şeklinde Şanlıurfa dereceleri var. Böyle bir yarış bizi bekliyor. Şimdi bu koşullar altında ne yapmalı?
Galibiyet elde eden safkanlar daha öncelikli olması gerekir zaten. Bir numara İsmail Amca ve Satvet dışında burada yarış kazanmış bir isim bulunmamakta. Bunları incelerken de iki atında ben size yarış performanslarını göstermek istiyorum. Çünkü burada önce bir Satvet'le başlayalım. 4 tane koşusu var zaten. Hemen gösterelim. Bakın Maiden kazandığı 1.25-28 derecesini görüyoruz. Sonra bir hafta sonrasında 16 Eylül'de start aldığı yarışta 7. olarak ayrıldı. Aynı mesafede bu kadar etkisiz bir performans çıkarmış olması tabii ki nedeni farklı bir neden vardır diye düşünüyorum. O yarışı şöyle bir ufaktan göstereyim, ondan sonra geçeceğim. Çok da fazla detaya inmeyelim ama hani Eküroğlu Mahmudi Efe yarışı kazanırken Satvet beklenenin aksine çok geride kalmış bulundu diyebilirim. Bundan daha iyi performans sergileyebilirdi haliyle. Bir de İsmail amcayı inceleyelim. O da son 3 yarışında bocalamış bir safkan. Tabi atın şart birini kazandığını ve ondan sonra 2 tane tabela yaptığını görüyoruz. Daha sonrasında etkili olamadı ve verdiği burada çok güzel bir arası var şu an 35 gün. Yani ben bu şartlar altında bir numarayı her türlü favori olarak göstermek durumundayım. En iyi derecesi 1.28.40 yazıyor olması yanıltıcı bir derece olarak değerlendiriyorum. Satvet ikinci at olarak tabii ki yazılması lazım. Çünkü 53 kiloda start alıyor. Arada 6 kiloluk bir fark var. Bu kiloyu avantaja çevirebilir. Bu durumda sadece iki atlı bir oyun yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Geriye kalan isimlerden beklediğim hiçbir safkan bulunmuyor. Risk alıp tek atma yoluna gidilebilir tabii ki. Ama ben böyle de yapıp 6 tane koşuda 3 tekimiz var vesaire gibi bir şey size söylemek istemiyorum. Yani o çok yanıltıcı olur. Tabii ki risk alınıp tek atılabilir ama ben burayı risksiz 1-2 şeklinde geçmenizi öneriyorum. Arada kilo farkı olmasaydı bir numarayı risk alıp tek atardım. Ama 6 kilo fark varken de bu riski alamam. Onu söyleyeyim. 5. koşuya geldiğimizde şart 3 dişi mücadelede saat 11'de 3 yukarı İngilizler 1700 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz 8 adet safkan bulunuyor. Bu yarış için benim favori gördüğüm ve sizlere de tek olarak bırakmak istediğim bir tane at var. Tabi son yarış performansları vesaire onları bir inceleyeceğiz. Onu belirteyim. Ondan sonra neden tek olduğunu, nasıl tek olduğunu vesaire anlatacağım. Şimdi bir kere burada iyi isimlerden bir tane Queenstown var. 54 günlük bir arayla geldiği için şansının bir tık az olduğu kanaatindeyim. Geriye kalan isimlere baktığımızda handikap puanları yüksek gördüğümüz burada 65'ten başlayıp Pina Colada, Alata, Mila Gold şeklinde giden bir 3 isim var. Bu safkanlar bir yana, bir de Miss Petit var. Bu isimlerin şöyle bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Şimdi Miss Petit 35 gün evvel start almış bir safkan arkadaşlar. Miss Petit'in 15 handikapta Diyarbakır'da 2000 metrede bir ikinciliği bulunuyor. Bu yarış performansına şöyle bir baktığımızda Göreceğimiz yarıştaki koşan atlar bunlar arkadaşlar. Bunu neden gösterdiğim çok kıymetli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü bunu göstermemdeki sebep 35 gün evvel koşup Pina Colada'nın 4. olmuş olduğunu görüyorsunuz. Hani burada farklı bir yarış olduğunu görmenize istinaden bunu belirtiyorum. Hani aynı yarış değil bu performanslar, onu belirteyim. Bunu göstermem önemliydi. Alata ve Mila Gold'un da son yarış performanslarını şöyle bir açalım. Hangi gruplarda koştular, ne yaptılar, ne ettiler görüyorsunuz bu şekilde. Şartlar düzeylerinde Alata, Mila Gold ise yine şart düzeylerinde koşmakta. Ben bu koşuda arkadaşlar tek olarak seçtiğim isim 1 numara Pina Colada'dır. 35 gün evvel 4. olmuştur. Fakat koştuğu koşu Miss Petit'in ikinci olduğu yarış değildir. Bunu da göstermem gerektiği için sizlere bilhassa gösterdim bu görüntüyü. Bir numara Pina Colada'yı tek olarak veriyorum. Bir tane alternatif tekimiz var. Bir ayakta da iki tane atla geçiyoruz. Hani daha ne yapabilirim? Gerçekten limitleri çok zorladık bile yani diyebilirim. Limitleri zorladıktan kastım az at yazıyoruz bayağı. Hani bu şekilde bir oyun verip size destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü İzmir ve Ankara videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, 6. koşuyla devam ediyorum. Saat 11.30'da son yarış şart 19, 2 yaşlı İngilizler 1200 metrede kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar tabi burada Şegra kızı Siverek Ateşi ekürisi var. Bir de Prenses Emine Su ile Rüzgar Baydan ekürü olarak start alacak. Arkadaşlar favori olarak gördüğümüz isim 1 numara Şegra kızıdır ekürlerden. Yani Siverek Ateşi'nin de tabii ki tabelaları var ama Şegra kızı gerçekten galibiyete çok yakın ekürüde. O yüzden 1 numarayla başladık. Son 6 yarış performansında da hep tabela, hep 2-3-4, 2-3-4 şeklinde geldiğini görüyoruz. Bu atın şansını burada net bir şekilde iyi buldum. 6 numara Döngel Kız'la devam edeceğim. 1.19.23'lük bir derece görmüşlüğü var. Adana'da tabii ki bu birazcık pist farkı olabilir ama hem Adana'da biraz tecrübe kazanmış olması hem de 4.lük 5.lik tabela durumlarıyla birlikte bu at da burada ihtimal dahilinde gözükmekte. 77 gün araya rağmen sürpriz bir isim King Daijin 3 numara Ferit Yardımcı biniyor. Son idmanını gösterelim. King Daijin 56-70 27-80 Şanlıurfa'da çalıştığı idmanla dikkat çekiyor. Bir de tabii idman demişken burada diğer isimlerde de Gayretli Baba'nın 41-20'si bence kıymetli. Rüzgar Baydan'ın 54'ü var. Kırşehir'in 55'i var. Bunlar dikkat çeken idmanlar diyebiliriz arkadaşlar. Tabi Aziz Gerçigel'in de yine 41.5 gördü. Bu idmanlarla ilgili olarak da şunu söyleyebilirim. Zaten bir banko bir alternatif tek var. İsteyenler burası son ayaktır gördüğünüz gibi. Bu atların tamamını yazıp böyle bir bol atlı bir oyuna gidebilirsiniz. Yani 1 numara 6 numarayla başladık. Daha sonrasında 3, 2, 7 ve 11 şeklinde bir oyuna ve 12 şeklinde bir oyuna arkadaşlar burada gidebilirsiniz. Bu atları bu şekilde yazabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi burada sürpriz bekliyoruz. Bir numaranın gelmediği tüm senaryolar sürprize çıkar. Diğer yarışlarda zaten şöyle hemen zaten videoyu bitirirken gösterelim. Pina Colada'da tek dedik. Bütün sebeplerden ötürü.
İsmail amcayla Satvet arasında kaldık. İsteyen tabii ki tek geçebilir ama risk almadık. Çünkü zaten banko tek var, alternatif tek konusunda da bir sıkıntı yok. Bu koşuyu normal geçmiştik biliyorsunuz ki. Renk kat ikinci koşuda 3 numara renk kat alternatif tek konusu için yine uygun bir isimdi. Yani böyle bir tahmin konusunda videosunda bir banko, bir alternatif tek, bir yarışta da iki tane at şeklinde geçtiğimiz bir video var Diyarbakır'da. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ankara ve İzmir tahminleri kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.